Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar Zula'da kardeşimin özelleştirdiği silahlarla oynayacağım. Hadi videoya geçelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi A U G var arkadaşlar. Şurada başka ne var bir dakika. Benim oynadığım silahlardan ne olacak? A U G var arkadaşlar. Kar var, M P T var. Şimdi Arda onları özelleştirdik. Hadi bakalım. Videoyu benim kanalıma abone olmayı unutmayın. B R stili özelleştir Arda. Gel sen şöyle. Göster hangisini takacaksan tak, ben karışmıyorum.
İstersen transformer.
İstediği gibi yapsın. Bu arada bu senin devamı gelsin, yorumlara yazın. Hadi bakalım, sen de iyi ya da kötü hangisini yapacaksın?
Yok, şey ya, kaldırmayacağım.
Okey, sen bilirsin.
Ön eklenti cehennem tak.
Ön eklenti başka kuantumlar yok muymuş bu? Neyse ben karışmıyorum. Siyah sarı falan yok mu?
Siyah takacağım.
Sen bilirsin. Beni ilgilendirmez.
Alt eklenti takmayacağım.
Tamam.
Aksesuar transform yeşil, tamam.
Tamam. Avgondan sonra şimdi arkadaşlar Kar doksan sekiz kara da gel B R stile.
Beresiyle aynen. Buraya Atlantis takacağım.
Evet.
Üst eklenti küçük olsun, gene aynısı olsun.
Evet.
Ön eklenti de aqua olsun.
Tamam.
Alt eklenti transform kırmızı, aksesuar ninja.
Okey. Okey. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Arda bu şekil yaptı Kar doksan sekizi. Şimdi size M P T A U da bu şekil yaptı. M P T yapmışsın değil mi bir de? M P T'yi de göster. M P T de bu şekil. Şimdi bunlarla oynayacağım. Hadi bakalım videoya geçelim. Arkadaşlar şöyle devam ediyoruz. Neredeyiz biliyor musunuz? Persepolis'teyiz. Uzun zamandır burada haritada maç girmiyordum. Aa kardeşim benim gel. Kardeşim ulan Arda ne güzel silah yapmış. Helal olsun lan. Arkadaşlar bakalım nasıl oynayacağız. Videoyu benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Kardeşim benim sen bir öl. Abi var ya kaç mermi boşalttım yemin ederim. Oo gördüm seni kardeşim. Sen beni bitirmeye yönelik geleceksin ama ben sana bunu izin vermeyeceğim. Şöyle bir gidelim bakalım kardeşlerim benim. Hop bak bak. Tamam birini attık. Hop. Yerini kurtardı. Şimdi arkadaşlar bir de karı deneyelim. Kar doksan sekizi. İnşallah böyle yapmıştı. Aynen böyle yapmış. Doğru. Okey okey okey. Bakalım. Hayır. E, yapamadım abi ya. Karla batırdım. Avgu deneyeceğim. Abi nasıl oynayamadım ben böyle ya. Bir seri yakalamak istiyorum bir tanesiyle. Hangisiyle yaparım ben de bilmiyorum. Şöyle bir diyelim kardeşim benim. Gösterebilecek bir şey var mı şöyle? Aha gördüm. Hoppa ikiyi yaptık kardeşim benim, gel. Ölmek isteyen el kaldırsın. Ahmet Suçatı mod yargı açtı bakalım. Hoppa şöyle bir gidiyoruz arkadaşlar. Arkada annem süpürge açtı ama kusura bakmayın. Ben iyi oynamak istiyorum. Bırak. Oh be, iyi kurtardım burada. Şimdi M P T ile güzel şeyler yapacağım. Kendime güveniyorum arkadaşlar. Gel bakalım buraya kardeşim benim. İlerleyelim hızlı bir şekilde şu bombayı atalım bak. Bombayı da atıyoruz bak. Şaka maka bomba da atıyorum ha. Yapıyorum bu sporu. Arkadaşlar sizce lan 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 lan. Ama kardeşim ben seni vurmayacaktım ya. Ben seni vurmayacaktım kardeşim ya. Sen kendini vurdurtturdun ya. Bak şuradan çıkan biri olursa var ya kafasına. Çıkar mısın kardeşim? Çıktığı gibi bak headshot. Abi sen nasıl geldin böyle be? Helal olsun arkadaşlar, şu an oynamadım, oynayamadığım tek silah Kar doksan sekiz, bir de onu deneyelim. Hadi bakalım karla ilerliyoruz şöyle bir yirmi altı yirmi yedi takım. Güzel şeyler yapabilirsiniz. Şu bir kardeşim benim, madem karla oynuyoruz hepimiz gösterelim gücümüzü. Ama ben sana ben sana sıkmadım kardeşim. Ben sana sıkmadım.
Ah be. Şimdi. Abi nasıl vuramadım? G G gitmedi. Gitmedi mouse G G lan. Mouse G G vallahi. Şu bir, şu iki, şu üç. Abi güzel indirdim lan. Helal olsun bana. Abi cidden güzel oynadım arkadaşlar bak. Kendime güveniyorum ve takıma başarılar diliyorum. Kardeşim benim yardım etti. Aa, abi sen beni vurmazsın inşallah. Kardeşim benim selamünaleyküm. Şöyle bir selamımı verdim kardeşime. Şöyle bir ilerleyelim arkadaşlar. Siz de bu arada videoyu benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü Zula'da artık çekecek video kalmadı ya. Çekecek video yok abi ya. O yüzden bana fikir lazım, video fikri lazım. O yüzden videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Kardeşim benim sen oradan ne geziyorsun? Hı, şu bir. Sen iki. Var mı başka gösterecek yakışıklı kardeşim? Yiyecek mi? Yerse göster kardeşim benim. Bak. Hoppa. Çok iyi. Çok etkili bir vuruş. Hoppa. Oh my godness. Ahmet Suçatı çok iyi oynuyordu. Ve bunu insanlar inanmıyordu arkadaşlar. Gösterecek var mı? Çat. Bir şöyle kardeşim benim. Şu iki. Ah be. Deagle nasıl vuruyor ya? Deagle. Utandırdın beni kardeşim. yirmi bire on gidiyoruz. Cidden bana helal olsun. O ya abi var ya, helal olsun bana ya. Şu bir kardeşim benim. Hadi sen evine. Ama sen köyüne diyecekken olmadı be. Arkadaşlar bir de M P T deneyelim. yirmi iki kill aldık. Cidden çok iyiydi. Aralarında en iyi oynadım. A U G'da A U G'da tek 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 indirdim. Bak abi yok ya, adamlarda zırh var herhalde. La ben artı altı A U G'da nasıl vuramadım? Pardon, M P T ile. Mermi tam üstüne giderken nasıl ölmedi ben onu anlamış değilim hala. Bak mesela. Şu bir. Abi nasıl gitmedi o mermi ya? Bir tane daha deneyeceğim arkadaşlar. Son kez M P T, sonra sniper denerim herhalde. Yok abi ben paslanmışım, G G arkadaşlar. Vallahi bana yazıklar olsun nasıl oynadım ya. Arkadaşlar bu arada yorumlar kısmında ikinci kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Çok iyisin be kardeşim. Scoot'ta adam da öldürmezsin be Ahmet Suçatı. Kardeşim benim sen madem Simidler artı beş A U G oynuyorsun, wait me bro, okey. Wait me. Sana saygı duydum ama kardeşim sen mi? Ama harbi helal olsun size ya. Oğlum bunlar hile açmış gibi oynuyorlar. Ben size bir şafak operasyonu yapacağım, tamam mı? Tommy senle beraber beraber gidiyoruz kardeşim benim. Hadi Tommy. Hop atalım şöyle bir bombayı random olarak. Random bomba attık, random bomba. Helal olsun sana. Atlayamadım ki abi arkadaşlar, önümdeki adam blok yaptı ya. Vallahi helal olsun, önümdeki adam blok yaptı. Şu bir kardeşim benim. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.